Baltalar elimizde, uzun ip belimizde, biz gideriz ormana hey ormana.
Oyuncu aile.
Evet canlar, duydunuz, baltalar elimizde. Bugün ormana gidiyoruz. Kendimiz ne yapacağız biliyor musun? Bir dakika, güçlendirmeler vardı, onu söyleyecektim. Bak oyun hediye verdi bize, tamam mı?
Oduncuyuz biz.
Bu hediyeleri kullanmamız gerekiyor.
Ay canım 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 ya. Çok severim hediye veren oyunlara bayılırım.
<laughs> Ya şu an yılbaşı geliyor diye canlar 2 kat para, 2 kat hasar, 2 kat şans, 2 kat ultra şans verdi oyun bize.
Woo!
Bak.
Jingle bells, jingle bells.
<laughs> Elimizde şu an tahta balta var, tamam mı?
<laughs>
Bak.
Çat çat ama tahta baltayla da odun ne bileyim odunla odunu kırmaya çalışıyoruz ya.
Tıt, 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 tıt. <laughs> Hayır, amaç böyle ama yılbaşı bölümü yapmışlar ve inanılmaz güçlendiriyor bizi, onu göstereceğim.
Biz bu çam ağaçlarını kesip yılbaşı ağacı mı yapacağız?
Hayır, yılbaşı şeyi odası yapmışlar, oraya gideceğiz şimdi. En azından canlara göstermek istedim.
Bak şu karşıda gördüm, karlı marlı bir çam ağacı gördüm bak.
Ha, orası değil ya, bir saniye dostum.
Ya şöyle bir sağa dönsene, bir göstersene bak ne kadar güzel görünüyor orası.
Orası mı? Ha, orası olabilir.
Jingle bells.
Evet evet, sanırım orası. Bak ne yapacağız biliyor musun? Buradan giriş var mı? Aynen, giriş burası.
Açın.
Burası mı? Emin miyiz?
Open it. Open it, açın it.
Evet, burasıymış dost. Burası uçuyor. Düşüyoruz.
Biz nereye düştük ya?
Biz niye aşağı düştük? Şimdi geldik canlar. Bak burası yılbaşı odası. Tamam, buradaki baltaları gidip alabiliyoruz. Niye? Çünkü bizim kar topumuz var.
Niye?
Kar topumuzu da alacağız.
Artık kar topumuz var. Ver dostum ver.
Bak bu 50K'lıkmış. Biz ne yapacağız tabii? Gidip 1K'lık olanı alacağız. Satın al dostum. Tamam.
Olsun, ne yapacağız?
Şimdi gideceğiz, kendimize pet de alacağız canlar burada.
Ya ama çok eğlenceli. Yılbaşı geliyor, bir tane kar görmedik ya.
<laughs> Yağacak yağacak, az kaldı.
Kar yağmadı. Ama yağsa ne güzel olur değil mi?
Kaç kartı? 750 mi? Hayır, bizim 4K'mız var.
Ne?
750'den nasıl 150K'ya çıktınız siz?
Ne?
Ya tam bunu açıyoruz, özür dileriz.
Ne?
<laughs> Canlar 750'den bir anda 150K'ya çıktı. Nadir geldi.
Nadir. Tek seferde nadir aldığımız tek oyun.
Gönder dostum. Çünkü sırada hemen nazar değdik.
Bak.
Hemen nazar değdik.
İlk önce sıradan.
Şu an gönder dostum. İkinci, üçüncüsü tam nadir aldım diyor.
Ama tamam ya.
Artık sana diyor daha da bir şey yok diyor.
Ama tamam, sürekli sıradan sıradan da verilmez ki, tamam tamam.
<laughs> Hayır. Sen diyor nadir aldın, daha da sana bir şey vermem dedi resmen. Ender güzel.
Ender.
Ya bitti mi paramız? Bitti.
Bitti bu kadar.
Şimdi canlar bunlarla artık buradan çıkıyoruz. Çünkü burada ağaç parası değil ekstra şey veriyor diye düşünüyorum.
Ne veriyor?
Para veriyor mu? Burada sanırım kar topu veriyor.
Kar topu.
Aynen bak burada kar topu veriyor. Ben kar topu toplamak istemiyorum.
Yani biz gidelim ağacımızı keselim, tatlış tatlış ormancılık yapalım.
Şimdi en iyi petlerimizle birlikte bak buradaki ağaçları artık daha rahat keseceğiz. Ya iyi ki yılbaşı event'ını yapmışlar baksana. Hayır. Niye yavaş kesiyoruz biz şu an?
Yine aynen. Bir
Buradaki baltayı almadığımız için böyle oldu. Acaba para mı çok gelecek? Bir dakika, paradan anlayacağız.
Para çok geliyormuş dostum. 13K para geldi. Şimdi gidip en iyi baltayı açacağız.
Ben de dedim bir tık bir tık gider mi bu böyle ya?
Hayır, şimdi gidip en iyi baltayı açacağız mesela. O zaman avantajını göreceğiz canlar. Şimdi bak gelen paraya bak. 36K. Bence kesin 50 50K. Elmas baltayı alabilirsin diyor. Gidip elmas baltayı alalım.
<laughs> Elmas baltayı alabilir.
En iyisi elmas baltaysa gidip elmas baltayı almak istiyorum. Dostum bir dakika, çekilin.
Bize bir elmas balta rica edeceğim.
Çekilin. Şu an hayır.
Tahta, taş, demir, elmas.
50'lik değil. Bu da değil. 525K'ymış. Satın al. Artık en hasarı fazla elmas şeyi aldık.
Uhu.
Baltayı aldık. Bu haritayı kolay geçeceğiz.
Şimdi daha hızlı olacak diye düşünüyorum.
Bak 2 idi.
Çat. Bitti.
Tek seferde dostum, tek paralar verir misin?
Topla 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 topla.
Ver paraları bırakma.
Aynen.
Paraları bırakma.
Aynen, bizim için paralar önemli. Bak ya, yeni ağaçlar nasıl çıkıyor? Pıt pıt çıkıyor.
<laughs> Daha büyük ağaçlar yok mu dostum? Bak bunu.
Var. Oh.
Bak 50-50 vuruyormuşuz.
Oh.
Her seferinde 50-50 vuruyormuşuz canlar ve diğer haritaya geçebiliyoruz şu an. Çok güzel.
Çok iyi ya, bu iyiymiş ya. Çöl bölgesini karşılayabilirsin diyor.
İlk defa bir oyunda bu kadar hızlı hareket ediyoruz.
Ben de şoktayım şu an, ben şok.
Bence niye biliyor musun? İlk başta verdiği şeyler vardı ya.
Evet.
Event'tan verdiği şeyleri kullandık canlar. Bir de çöl şey haritası yapmışlar. Yılbaşı haritası yapmışlar. Onun da avantajını kullandık. Şimdi bak burada da aslında bayağı hızlıyız. Gidip buradaki en iyi baltayı alacağım dostum. Neredeyse 1 milyon param var. Hatta geçtik 1 milyonu.
Bu en iyi balta nerede?
Şu an çöl dükkanındaymışız. En iyi balta ne kadar acaba? İyi 150K mı? Ha 500. 5 milyon.
Akrep.
Bence 5 milyonluğu alalım direkt. Bak para biriktirelim, 5 milyonluğu alalım. Şunu da kestiğimiz zaman canlar artık 5 milyonumuz falan olur yani.
Sen. Oo, bence de bunu kesersek kesin olur.
Bak bunu kesince 5 milyonumuz garanti olur. Hatta yarısında falan 5 milyon olabilir diye düşünüyorum. Canlar bunun 3'te 1'ini kestiğimiz zaman çok fazla para verecek. Bence 10 milyonumuz falan olur. Kaç milyon? Kaç?
Hadi.
5 milyon çok güzel. Tamam. 10 milyon olmasa da bak en azından şu baltayı alabileceğiz.
Evet, ver onu bize.
600 hasarlı baltamız var. Şaka gibi bak.
Artık bittiniz siz. Tek hamlede lütfen.
Şunu tek hamlede mi? Tek hamlede olmasa da artık bayağı vuruyoruz.
Hayır.
Bak 3-4 hamlede bitti.
Tabii o bir tık bitti.
Bitti.
Bir tık daha bitiyor.
Hayır ama baksana 5 milyon 5 milyon falan geliyor.
Şimdi bitti.
Buradan gidip bir de pet açtığımızı düşünsene sen dostum. Gerçi buranın petleri ne kadar değerlidir bilmiyorum. Bunlara tek vurduk. Çarpı 30 getiriyor mesela şu.
Tamam işte bunlara vur. Tek vuruşta bitir onu.
Bak tek vuruşta tek vuruşta gidiyor.
Al bitti.
25 milyon yaptığımız zaman diğer haritaya geçeceğiz canlar ve bence çok hızlı yapacağız.
Tek vur.
Şimdiye kadar 17 milyon yaptık bile. Bak tek vuruş dostum bunlar ya. Bak.
Ya ben tek vur dedim. Burada espri yaptım kendi kendime.
Tek vur. Carrefour.
Tek vur.
Hayır. Bak 20 milyonumuz oldu bile, tamam mı? Gel 2 vur 3 vuruşta bitiriyoruz. Kaktüs aldık. Niye kaktüs aldık biz?
Evet.
Hiçbir bilgim yok. Bir kaktüs daha aldık.
Niye? Ne oldu? Alınca ne oluyor?
Sanırım bunlar çıkartma. Altın ağacı mı? Bu ne?
Altını açıyor.
Bu şey mi ve ekstra fazladan para veriyor.
Atlantis bölgesini karşılayabilirsin diyor.
Emin değilim. Şimdi canlar diğer haritaya geçiyoruz hızlı bir şekilde. Artık o haritada yeni petlerimizi alabileceğiz diye düşünüyorum.
Koş koş.
Atlantis'te de şey mi? Deniz altı gibi bir yer mi?
Evet.
Şu an deniz altına geldik.
Bunu Kulu efendim kulu kulu.
Bak burada da mesela bu baltamız biraz şey gibi oldu canlar. Yani aynen yavaş yavaş mesela zarar veren bir balta haline geldi ama bak şunun 3'te 1'ini hallettiğimiz zaman yine çok fazla para gelecek ve direkt gidip açabileceğiz.
Az kaldı. Ya her bölgenin baltası kendine yani.
Ne kadar istiyor biliyor musun karşı ormana geçmek için? 15 milyar. Milyon değil canlar, milyar istiyor.
Sen milyon, sen milyar, sen ne yaptın o kadar parayı, sen ne yaptın söyle bana.
<laughs> Mesela şunun 3'te 1'ini yaptığımız zaman gidip yeni balta alabiliriz diye düşünüyorum. Gönder dostum. Ya bir de bak o kadar şeyimiz var, tamam mı? Pot içmişiz ya, böyle sanki şu an Robux'la oynuyoruz gibi oyun aslında.
Aynen çok iyi ya, çok iyi.
Gönder. 25 milyon para geldi.
Çok da hızlı. Bak şey de verdi, kartopu da verdi.
Onun da avantajı var.
Elmas da verdi. Var mı elmasla alabileceğimiz bir şey?
Şu elmasla almak için bakacağım canlar, 50 milyon istiyormuş. Bak buraya yavaş yavaş daha da şey yaptı.
50 milyon var işte.
50 milyonumuz var mesela ama bu buraya yetmiyor. Bak görüyor musun? Daha küçük küçük gidiyor. Ya her bölüm daha da zorlaşıyor.
Ay aman.
Bak şu an inanılmaz para gelecek.
Woo!
160 milyon paramız oldu.
Çok iyi.
Gidip pet açalım artık canlar. Petlerimiz bakalım ne kadar güçlenecek.
Evet.
Bu kaç milyon?
Ama bak o kaç milyon?
Bu kaç milyon? Robux mu? Bu da mı Robux?
Ay bunlar Robux'ta ya 20 milyonla.
20 milyonla açılıyormuş. Şimdi bakalım 20 milyonluk pet ne kadar avantajlı olacak sıradan.
Nadir. Nadir.
Sıradan dostum, bizim öyle şansımız yok. Nadir falan gelmiyor. Bu ne?
Nadir.
Epic.
Nadir. Woo!
Epic çok güzel oldu.
Olay.
Epic çok iyi.
Nadir.
Epic daha iyi. Epic gelsin.
İbik.
Epic.
Bir.
<laughs> Mesela 8 tane pet açacağız.
<laughs>
Bakalım Ender fena değil.
Ender.
Epic'ten şey değil ama. Bir dakika, Epic yüzde kaçlıkmış ona bakacağım canlar. Sıradan geldi. Epic %5'lik olan çıkartmışız.
Bitti mi?
Daha çok şeyler de gelebilir. Efsaneviler falan gelebilir. Ama çok az şans var.
Efsanevi. Efsanevi. Ben efsanevi dedikçe sıradan geliyor.
Sıradan. Sıradan. <laughs>
Efsanevi.
Bak yine sıradan geldi.
Tam demiyorum ya.
Son açış hakkımızı kullanıyoruz. 20 milyon 20 milyon para verdik size Ender.
Bak sustum, Ender geldi.
Yani. Ama bir dakika. Epic şey olan hangisi? Bak 50 kat. Bu güzel veriyor canlar. Bu mesela bunu taktığımızda değiyor en azından. Şunları çıkart dostum. Çıkart, hepsini çıkart. Dur şunu çıkart.
Ya en iyilerini tak deyince takmıyor mu zaten?
En iyileri tak dostum. Tamam, dediğin gibi en iyileri tak en azından. Şimdi bak daha iyi petlerimiz var ama petler balta gibi değil. Yani neye yarıyor biliyor musun?
Ne yani?
Yani paranın daha çok gelmesine yarıyor. Yani artık daha çok para geliyor.
Ya iyi.
50 kat mesela fazla para geliyor gibi düşünebilirsin.
Zaten ne kadar çok para gelirse o kadar iyi balta alır.
Tabii tabii, kesinlikle kesinlikle dediğin gibi doğrusal orantılı. Ya şu an güzel canlar, oyun bu şekilde ilerliyor ama ben sevdim. Diğer haritaya geçmek için çok fazla para istiyor. Bunun için de bence temel şart ne biliyor musun? Bak baltanın fiyatına bakacağım.
Nedir, nedir, nedir?
Gidip en pahalı şey aldığımız zaman, baltayı aldığımız zaman daha fazla ağaç keseceğiz ve daha fazla para gelecek. Şimdi mesela 170 milyon paramız oldu bile. Ne kadar? 402 milyar istiyor ama 25k hasarı var. Bak bizim 1.k hasarımız var. Burada 25k hasar var. Yani o parayı vermek de mantıklı aslında. Çünkü baltan da çok fazla güçleniyor canlar.
Ya ama ya nasıl vereceğiz biz onu, nasıl toplayacağız ya?
Ya şu an dediğin gibi bence de çok zor. Canlar oyunu beğendiyse, eğlenceli bulduysa güzel bir beğeni atmayı unutmasın lütfen. Devamı çünkü çok ama çok ama çok hızlı gelecek.